Merhaba Koç burçları. Bugün aşk açılımınıza bakmış olacağız. Evet, şimdi <clears throat> öncelikli olarak sizin, partnerinizin ve de ilişkinin durumu nedir? Buna bakmış olacağız. Evet, şimdi <clears throat> her ikinizde de artık bir harekete geçme gibi bir enerji söz konusu olabilir. Siz de özellikle artık ne duruyorsunuz mesajı veren bir kart görüyoruz. Değnek şövalyesi. Artık belki de uzun zamandır beklediğiniz o an gelmiş olabilir. Şu ana kadar eğer bir rutin dahilinde geçiyorsa hayatınız ya da ilişkiniz, bundan sonra çok daha hareketli, belki de çok daha birlikte olabileceğiniz zamanlar gelmiş olabilir. Şimdi burada tabii ki e, hareket iyidir der tabii ki değnek şövalyesi ama e, yine de burada e, yani girişimlerde bulunurken belki de duygularınızı, düşüncelerinizi açıklarken vesaire yani istediğiniz e, bazı reaksiyonları alamıyorsanız eğer e, burada aşırı duygusal tepkiler vermekten çekinin e, der. Çünkü burada yani belki de bir konuyla ilgili bir ısrarınız var sizin ama yani o onu zorlamanın bir manası da olmayabilir. Yani burada sizin belki de farklı bir bakış açısıyla ya da farklı bir konuda belki de düşüncelerinizi oraya yönlendirmeniz gerekiyor belki de ama siz belki de olmaması gereken bir konuyla ilgili olarak ısrarcısınız. Yani böyle bir şey olabilir. Çünkü değnek şövalyesi nadiren enerjisini doğru yere yönlendirir ya da doğru şekilde ya da doğru yoğunlukta. Yani bazen çok abartıya kaçabilir ya da hani bir şeye kızarsınız, sinirlenirsiniz, ondan sonra ne olmuştu acaba hani dersiniz. Yani bu türden şeylere meyilliyizdir değnek şövalyesini gördüğümüzde. O yüzden biraz daha makul olmaya, E, belki de hem kendinizi de e, çok fazla zorlamamaya, e, partneriniz de aynı şekilde belki de çok fazla ısrarcı olmamaya e, özen göstermeniz gerekiyor olabilir. Yani biraz daha ılımlı e, olmaya, biraz daha frene basarak belki de kendinizi kontrol etmenizde fayda var denilebilir. Şimdi partnerinizde de yine bir harekete geçmeyle ilgili bir enerji var ama artık onu zorluyor burada. Yani aslında o harekete geçme konusunda belki de tereddütleri var ama sınama zamanı geldi artık diyen bir karttır Kupa Yedilisi. Uzun zamandır aklında belki de bazı planlar var, aklından bazı şeyler geçiriyor, sürekli sizinle konuşuyor, içini döküyor vesaire belki de ama sonuç olarak artık hani içinizdekileri dökün. Bunu hani bunlar belki size gerçekçi gelmiyor olabilir. Aslında partneriniz istediği şekilde olayların ilerlediğini belki de zihninden geçiriyor olabilir ve o ona çok da mantıklı gelmiyor olabilir, gerçekçi gelmiyor olabilir ama sonuç olarak Kupa Yedilisi der ki hayallerinize inanın ama sonuç olarak biraz ona da yine uzlaşmayı, daha ılımlı hareket etmeyi öneriyor. Çünkü bazı detaylar, bazı aşamalar konusunda belki de o hayallerindeki gibi olmayabilir. Esnek olun, siz de biraz anlayışlı olun diyen bir karttır aynı zamanda. Şimdi ilişkinin durumuna geldiğimizde aslında bir kral kartı görüyoruz tabii ki gayet aslında iyi bir, yani güzel, olumlu bir kart diyebiliriz elbette. Tam da belki de hani ilişkinin oluşması ya da ilişkiye başlanması, sözlenmek, evlenmek vesaire, yani bunlarla ilgili hani bazı planlamaların ya da belki de bazı hazırlık aşamalarının olduğu bir zamanda da olabilirsiniz ama birlikte yapmak istediğiniz şeyler olabilir. Bunları artık hayata geçirmeyle ilgili belki de uygun bir zamandasınızdır. Çünkü tarotun son kartı uzun zamandır beklediğimiz şeyle ilgili olarak nihayet adım atabileceğimiz, hayata geçirebileceğimiz bir zamanımızı anlatıyor. Yalnız burada tabii ki bir an önce sonuca ulaşma enerjisiyle hareket etmeyin diyor. Sürecin içinde olun. Hani belki de ne yaptığınızın ya da birbirinizi ne kadar iyi tanıyıp tanımadığınızla ilgili olarak hani bu süreci doğru bir şekilde eğer yaşarsanız sonuç sizi o oranda mutlu edebilir. Yani ne kadar aceleci olursanız belki de E, o derecede e, hedeften uzaklaşacak da olabilirsiniz. O yüzden hani içinde bulunduğunuz durumun, anın e, tadını çıkarmanız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi ikinci sıradaki kartlar e, için aşılması gereken engel nedir acaba? Tabii buradaki soldaki kartlar sizinle ilgili olduğu için sizin aşılması, e, aşılması gereken engeliniz. Sağdaki kartlar partnerinizin ve ortadaki kartta ilişkinin. Yani birlikte yapmanız gereken, e, e, halletmeniz gereken konular. Şimdi biraz sizin işte geri çekilmeniz gerekiyor, e, biraz dinlenmeniz gerekiyor diyor bakın değnek dokuzlusu. Yani burada işte şartları çok fazla zorlamayın. Yani siz zaten belki de duygunuz, düşüncenizi net bir şekilde ifade etmiş olacaksınız. O yüzden yani bırakın biraz e, olaylar akışında e, ilerlesin. E, zaten onun bir e, belki de e, onun bir hamlesi olabilir zaten, onunla ilgili bir mesajı da taşır tabii ki değnek dokuzlusu. Aynı zamanda burada e, yani sizin artık hem ruhsal olarak hem de e, belki de fiziksel olarak zorlanmanızı gerektirecek bir süreç yok burada. Biraz rahat olun e, diyor değnek dokuzlusu. Aziz kartı da bakın burada öğrenmeye ve yeniliklere açık olmamız gerektiğini söyleyen bir karttır. Belki de yani partneriniz size kulak vermeli. Yani bunu yaparsa eğer aslında aranızda çok daha derin bir bağın oluştuğunu da görebilecek çok kolay bir şekilde. Ama o yani genel olarak yani sizi belki de dinlememeyi tercih ediyor olabilir ya da zaten o kafasında oluşturmuştur yani bazı şeylere, buna inanıyordur. Bundan daha farklı bir şey olabileceğiyle ilgili bir ihtimal olmadığını düşünüyordur yani. Yani burada biraz daha işte hani yeniliklere açık olun derken daha esnek olun, açık olun. Yani sizin hiç aklınıza gelmeyen bir şeyi karşınızdaki kişi söyleyebilir size. Yani buna hazır olun der aynı zamanda Aziz kartı. İşte ilişkiyle ilgili olarak da bakın burada hani ilişki içerisinde belki de oluşturmak, yine bakın burada tılsım tabii ki kralını görmüştük. Hani bu uzun zamandır düşünüp de belki de hayata geçirmek istediğiniz şeyle ilgili olarak yani sonuç odaklı da olmayın dediğim konuyla ilgili olarak da yani biraz daha direnme ya da bu konularda biraz daha e, inatçı olma ya da yani bu konuda kararlı olma e, gibi bir durum e, söz konusu olabilir. Yani aslında burada tabii e, değnek yedilisi e, neye direnç gösteriyorsanız bu şekilde devam edin e, diyen bir karttır. Yani siz belki de geri adım atma eğilimindesiniz, cesur, cesur değilsiniz yani bu konularda. Kendinize güvenmiyor olabilirsiniz, inanmıyor olabilirsiniz. Yani bu ilişkinin sağlıklı bir şekilde yürümesiyle ilgili olarak ya da evlenmek, sözlenmekle ilgili olarak kafanızda soru işaretleri olabilir vesaire. Ama sonuç olarak yani biraz rekabetçi olmanız gerektiğini söyler e, değnek yedilisi. Gelelim son sıraya. Burada da güçlü taraflarınız nedir acaba? Onları görmüş olacağız. Siz de tılsım onlusunu görüyoruz. Gayet yardımsever olabilirsiniz. Yani tabii burada e, aşk açılımı ile ilgili olarak hep ona destek olan ya da işte e, olumlu bakış açısı geliştiren bir kişi e, olabilirsiniz. Yani problemler ortaya çıksa bile e, siz burada bunların e, nasıl aşılacağı ile ilgili olarak e, belki de e, buna bakıyorsunuz ama problemlere gözünüzü dikmiyorsunuz ya da kaçırdığınız bazı fırsatlar vardır mesela. Hani burada tabii ki fiziksel koşullarla ilgili olarak e, e, tabii ki e, daha çok onlardan bahsedilir ama e, onun haricinde de tabii ki e, içinde bulunduğunuz e, koşullarla ilgili bir memnuniyet, bir mutluluk durumu e, söz konusudur. Belki de partnerinizi ne kadar sevdiğiniz ya da onunla bir ilişki içerisinde olduğunuz ya da onu tanıdığınız, belki de ilişki başlamamıştır. Yani bunlarla ilgili olumlu genellikle bir bakış açısı geliştirmeniz sizin güçlü tarafınız olabilir bu ilişki içerisinde. Şimdi partnerinizse eğer ki bilmediği bazı konular varsa, yani sonucundan emin değilse, bu durumda harekete geçmemeyi tercih eden bir kişi olabilir. Daha çok mantıklı davranan, aklını mantığını ön planda tutan, hani isteklerini, duygularını değil de yani eğer ki bir kararsızlık durumu söz konusu oluyorsa, sık sık bu duruma düşüyorsa, bu durumda sonucundan emin değilse harekete geçmiyordur mesela. Bu belki de partnerinizin olumlu tarafı olabilir. Şimdi gelelim ilişkiye. Burada da bakın değnek beşlisini görüyoruz. Değnek beşlisi karşılıklı olarak aslında ne diyelim burada, hani uzlaşma, uzlaşamama, anlaşamamanın kartıdır bu. Ama zaten bunu da aramamak gerektiğini söyler. Yani boşu boşuna inatlaşmayın burada der. Hani bazen e, bazı konularda daha doğrusu her iki tarafın da haklı olduğu taraflar olur. Hani bunu net bir şekilde görebiliyorsunuzdur ve bunu e, gurur kibir yapmadan karşılıklı olarak e, ifade edebiliyorsunuzdur mesela. Yani bunun e, zaten hem e, diğer ilişkilerde çok önemli bir özellik bu tabii ki. Ama sonuç olarak yani ilişki, romantik ilişkilerde bunun çok daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Burada gurur kibir yapmayın. Onun da haklı olduğu taraflar var. Görün. Zaten bu şekilde davranırsanız güçlenerek çıkacaksınız buradan der değnek beşlisi. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.